Çünkü saatler dardır, her şey almaz. Güneşte çözülür ve kayarlar bir yana. Mısırlar güçlükle büyürken yağmursuzluk kaygılandırır dilsiz bahçıvanı. Sessiz kuşlar, bir keçi, ağır iğde ağaçları. Bir araba geçti incelmiş yoldan, el salladı biri. Belki tanıdık, belki değil, süreksizliğin eşanlamı. Ve denizin yorgun çağındaydı çocuklar. Çığlıkları titretir balkondaki sarmaşığı. Çünkü dardır saatler, sığmaz bir araya. Dalgınlık, deniz ve sardunya. Rüzgar alıp götürdü balıkçı teknelerini uzaktaki kılıçlara, ki bilemeyiz hangi derinlikte dölleyerek denizi gidiyorlar öyle ağırbaşlı doğuya. Ve ocaktan çorbanın kokusu geldi demin. Burun deliğine kedinin ve köpeğin. Rafta kitaplar, mavi bir şişe ve gül. Donmuş kalmışlar tek başlarına. Duvarda bir resim, resimde kalabalık, köy alanı, çocuklar, çember ve zaman. Breughel nasıl da toplamış bunca ortaklığı ve uyumu bir araya. Çünkü saatler dardır, sığdırılmaz. Güneşte her şey çözülür, gider bir yana.